Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben NOOBTO PR-O. Bugün arkadaşlar Valorant. Tekrar Valorant oynuyorum arkadaşlar. Şimdiden kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bir de yorum yaparsanız sevinirim. Dediğim gibi bir önceki videoda şöyle bir aksanlık olmuş. Ama ben şunu maç başlayınca anlatacağım şimdi. Haydi maçımıza geçelim. Let's go. Ve bam, geldim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hiçbir şey almayacağım. Bu tür böyle ekonomi kasacağım. Bu arada kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı unutmayın. Videonun başına diyecektim. Bu arada arkadaşlar bir önceki videomda biraz kalite sorun olmuş ama bu videoda yani siz bunu izleyeceksiniz. Büyük ihtimalle elimden gelenin kadar kaliteli yapacağım. Burada adam var.
Spike B'de düştü.
Raze burada.
A'da düşman var.
Jett burada. İnşallah bir arkadan.
Sen bir soda iç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu burada ne olmuş kardeş?
Spike yerleştirildi.
Hı, duydum.
Bir düşman kaldı.
Hadi eyvallah.
Tek tabanca.
Oo, şimdi bir de ağır çekimdeyiz diyelim.
Bir alamadım silah arkadaşlar.
Phoenix, yakıyorsun kardeşim.
1 ve 3. Güzel. O değil, orada Jett'i güzel vurdum. Bam. Ben arkadaşlar mesela genellikle şöyle mesela tercih ediyorum. Mesela eskiden mesela böyle mesela vurdum ben. Full böyle vurdum. Böyle hiç vurmazdım ama şimdi yani yakından böyle vurun arkadaşlar. Böyle vurmanız daha iyi oluyor.
Zıpladık, ses verdik ama. Adamlar böyle de ben buradan şimdi gidersem tam karşısına çıkıyor adamların. Hemen kör atacağım arkadaşlar, iyi izleyin.
Yakar.
Bu da beni kör etti.
Öldün çek.
Bir düşman kaldı.
Kabus bir. Bomba!
Bu da güzel biliyor musunuz yakından?
Silah var.
Dolduruyorum.
Buna iyice ses yaptım mesela, bu çok saçma.
Hop yukarı.
Böyle atarsın. Bir can çekersin, ne olur ne olmaz. Belki adam buradadır değil mi yani? Duydum.
Gözlere dikkat. Oh, mola.
Bir bıçak deneyecektim dedi.
Ultim hazır.
<laughs> Ölürdüm artık bıçak deneseydim.
Herkesin işi belli. Üstünüze düşeni
Bir an zaten alamayacağım sandım. Ama hallettik. Bu da arkadaşlar derecesiz. Zaten görmüşsünüzdür şeyde, ana ekranda ajan seçiminde hemen görmüşsünüzdür. Çünkü oradan hemen üstte yazıyor derecesiz mi, dereceli mi, tam gaz mı, spike hücum mu, tam takım ölüm maçı mı, ölüm kalım savaşı mı, tırmanış mı? Ben ne sayayım arkadaşlar size? Spike hücum mu? Kutu da böyleyiz ya. Bir bak arkadaşlar. Şunun tipine bakar mısınız?
Bir düşman kaldı.
<clears throat> Burada da Reis giderdi ya.
Spike B'de düştü.
Bana göre. Vandal yok mu ya? Ay, bu arada denemedim. Bulldog'u da var da.
İyi hissediyorum. Bir değişikmiş.
Mesela arkadaşlar, mesela bana göre bu mu bu mu derseniz
Silah var.
bu derim. Bulldog yakından güzel. Bu da headshot deyince bu da fena. Bu da Ebrulio. Bu da güzelmiş, severim. Benim param bakar mısın arkadaşlar? 8500. Oyun burası. Bu ölüsün onun. Çok güzel.
Dolduruyorum.
Çok böyle çıkmıyorum arkadaşlar. Mesela duydum onu, ben duydum. Adam orada spike attı başka bir.
Spike A'da düştü.
Bu arada kör oldum ben daha demin. Harbiden kör oldum yani, öyle bir şey yok.
Ulan şu adama 1v4 attırdık ya, ben bizim takıma bir şey demiyorum.
Nefes al ve akışta kal.
Çok garip oynadık. Abi dedim, çok garip oynadık.
Teçhizat lazım.
Adam beni arkalı değil herhalde. Ben orada OJT'ye nasıl vuramadım ben onu anlamadım. Orada bir şeyler oldu. Nazar değdi. Harbiden nazar değdi. Bunu duydum, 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 duydum. Orada birisi var.
Bir düşman kaldı.
Işınlandı şu tarafa.
Yenilerle savaşmaya alışığım.
Dedim. Phantom oynayacağım ben. Bu sefer Phantom oynayacağım arkadaşlar.
Kusuruma bakmayın. Eski alışkanlık.
Phantom oynayacağım. The Kıbrık bela. Eskiden Phantom bir de veya Spectre'da çok iyi oynardım yani. Eskiden ilk yeni başladığımda hiç Vandal oynayamazdım. Şimdi bunları da oynayamıyorum ya. O beni gördü ya zaten. O beni görmesi olmazdı. Hepsinin canı bir bu arada.
Hadi hadi.
Vandal olsaydı her türlü alırdım. Dediğim gibi canları bir bu arada.
Ayakta kalan son oyuncu.
O nasıl vurdular değil mi?
Spike A'da düştü.
Bizim takım da yani çok iyi değil ya. Neon çok garip vurdular değil mi?
Bıktım bunlardan.
Bir şey olmaz yani böyle.
Teçhizat lazım.
Çalmam yok mu?
Teçhizat lazım.
Baga sokmam yok mu?
Odaklan.
Neyse oyun zaten A gelir herhalde.
Yakar!
Dikkat dikkat.
Ah.
Hadi biraz hareket. Yakar. Ta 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 ta.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gözlere dikkat.
İzninizle önden gitmek istiyorum. Bir taşını haklarım.
Aslında Odin alacağım. Ben buna bakacağım. Vururum orada. Gelmem mi?
Gözlere dikkat.
Bakın şimdi.
Aldım.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
3'te 3.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yakar. Dikkat.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Hop yukarı. Gözlere dikkat.
Ya bak belamı sayayım. Bir dakika ben şuna hemen bir... <laughs> Neyse bir şey ama. <laughs> O kadar kafaya taktım ki.
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı. Hadi bunu bir taçlandıralım.
Ciddiye aldım bir anda. Normalde yeni şey, videoda olmasam ona ben bir şeyler derdim de. Neyse sıkıntı değil. Ciddileştim bir an. Belem çalındı ya. Ama çok sinirliyimdir arkadaşlar, yani böyle gözükten bakmayın. Ana bayağı bir girerim yani normalde öyle bir gerçekte olsa. Abi, şaka yaptım bu arada arkadaşlar. Umurumda değil böyle. Harbi diyorum şaka yaptım. Yani böyle umurumda değil. Tam bu oyunda zaten amaç şey kill falan değil. Yani amaç. Oo, ranka bak. Aslında bu ultim olacak değil mi?
Yakar.
Yukarı çıkmış bak, ben bunu nasıl düşünemem?
Sage'leri düştü.
Bize de seyirci olsa keşke.
Bir düşman kaldı.
Kutu ustu. Bunlar vuramıyor ki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Desen ne olacak? <laughs> Vuramıyor ki. Q at vur, Q at vur, Q at vur. Ay yani işte bu adama bela attırıyorlar ya.
Acayip bir şey diyeceğim. Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz?
Hele pusmuş, ben vuramadım.
Bir tek bana mı?
Bunlar nasıl vuramıyor?
Okey.
Çok garip ya vallahi. O kadar da iyi oynamıyor yani. Onun seviyesi 300 350 mi neydi? Ama o kadar iyi oynamıyor. Ses yoksa burasıdır.
Mefta.
Bir düşman kaldı.
Gözlere dikkat. Dikkat.
Spike yerleştirildi.
Hadi biraz hareket. Yakar. Burası.
Abi adamla
İşaretim.
Teşekkür ederim.
neredeyse öpüştük.
Orada.
Öyle bir şey yok.
Tertemiz.
Ah sevdiceklerim.
Dolduruyorum.
İzlemiş.
Harbiden öyle bir şey yok. Şurada pusuyor sandım. Kör attım. Adam yanından duvar atıyormuş yani. Çok garip. Abi diyorum çok garip. Yani. Adam ben burada sanıyordum arkadaşlar. Spike burada kurmuş.
Burası.
Burada pusar sanıyordum. Adam tam buraya duvar attı. Çok garip. Bir yerinde duvar var ya. <laughs>
Ben kaçar.
Burada rakip olmam biraz iyi ya. Elimin kötü. Ha. Nereye yaptı onu öyle?
Burası.
Beni görmesin ha. Arkada gelir dur.
Gözlere dikkat.
Güneş parlar bazen.
Çekilin yolumdan.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Pardon bro.
Geliyor ya, ben niye ses yaptım?
Burası.
Bir düşman kaldı.
Orada mıymış?
Güldük eğlendik.
Tamam.
Ölme vakti.
Bu değil abi, ben buna şaşırdım.
Silah var.
Hele bu tamam yani, bu şeyi kurdu.
Bu yarının son turu.
Harca şunu.
Da kuramadı, pardon, kuramadı mı?
Mezara mı götüreceksin?
Ice aldı. O nasıl öyle ultiyle bekliyor yani.
Lazımsa fazla kredim var.
İlk defa şey gördüm arkadaşlar bu oyunda. Jett'le ultiyle pusan birini gördüm. Yani bir de yani buradaydı.
Burası.
Hiç buradan çıkacağını tahmin etmezdim yani. Ha bak tam buradan çıkarsın. Buradan da ne bileyim.
Burası.
Ya da buradan çıkarsın kanka.
Arkandayım.
Duvar attı böyle, shift'e bekle. Çok garip. Vallahi hepsi A vardı.
Burası. Yakar. Yük kalmadı. Ha? Dikkat.
Bir arka ya.
Odaklanıyorum. Dikkat edin. Ah.
Vardır arkaya. Yokmuş. Neyse tam gerisi A, B.
Spike yerleştirildi.
Ben burada adamları öldürmüşüm. Adamları öldürdüm. Gelmişler buraya. Adamları vuruyorum. Adamlar buraya geliyor. Ben anlamıyorum bu takımı.
Dengesizleştiriyorum.
İnsan buradan gider ya. Ya orada da pusmazsın. Burada ekip çok pusuyor ya, bu ne? Dehşet pusuyor.
Bomba!
Bu taraftan.
İkisi onun içinde de şimdi arkadaşlar, iyi izleyin.
Ah, iyi ben kaçar.
Bir de Odin almış. <laughs> Her türlü aldık.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Patlamalar hiç benlik değil.
Şuna da ultisi gitti.
Denedim. Hadi hadi hadi.
Taraf değiştiriliyor.
Helal.
Oraya dönmemiz birilerinin ölmesi demek. Bunu unutmayın. Orada.
Şimdi A mı B mi, A mı B mi, A mı B mi? Şimdi Spike kimdeymiş? Spike Raze'deymiş. Spike Raze'deyse o zaman B denilir. Gerçi ben A gideyim, ses mes yapayım.
Teçhizat lazım.
Silah var.
Burası. Burası.
Burası mı?
Burası.
Gerçi A mı daha uygun olur ya?
Buraya bak.
Bakayım. Bir de şimdi adamların hepsi bir de B'de geliyormuş. Gelebilir bu arada arkadaşlar. Ama gerçi büyük ihtimal 2 kişi
Yakıyoruz ha.
ya 3 kişi B gelir, 2 kişi A gelir ya da tam tersi. Ama biz niye A'ya gidiyoruz yani şu anda?
Bomba!
Fake verildi, güzel.
Gözlere dikkat.
<laughs> Adam Q ile uçuyor ya, şaka gibi.
Spike B'de düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yürü git. Yakar. Bitti gitti. Kaptım Spike'ı.
Bir düşman kaldı.
Üçtüm. Dikkat. Hop yukarı.
Son 30 saniye.
Benim hatam.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Neyse sıkıntı değil. Zaten yeniyoruz. Sıkıntı değil.
Ben kaçar.
Dediğim gibi arkadaşlar hiç sıkıntı değil zaten. <clears throat> Üstteydim ya.
Burası.
Yanlış yaptım. Ben adamı onun arkasına sanıyordum. Bak hemen şurada sanıyordum. Şurada sanıyordum. Adam buradan çıktı. Şaşırırlar ya. Bütün silah almıyorum. Mesela bizim takımı Ghost falan almış. Boşuna ekonomi zorlamaz.
Dolduruyorum.
Zaten bunlar hemen ölür. Şu kutu arkası var ya, çok iyi dikkat çeker ha. Biz yine hani adam A'da Spike burada, A'da adam. Bizimkiler burada gidiyor yani. Bu takım çok garip. Tam sesi yaparlar, geri dönerler herhalde. Dönse ne olacak, bizim takım öldü bile.
Dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Takıma bak.
Hedef yerde. Gözlere dikkat. Gözlere dikkat.
Abi adamın canı bir ya, 104 ne? Hiç mi vurmadınız? Bizim bu takımın arkadaşlar yani
Hazır olun yoksa yetişemezsiniz.
çok garip. Yani adama 104 vurmuşum. Vurmamış adama. Bir de headshot attım yani, gördünüz.
Teçhizat lazım.
Bayağı HS attım. Spike ben de bu sefer ya.
Hızlı hızlı.
Bunlar oynayamıyor zaten. Spike falan.
Kıyameti koparacağız.
İki akıllı gitmiş buraya kurmuş mesela. Onlar suçu zaten o. Ya bu da ne yapıyor?
Bomba!
Salıyor mu, ne yapıyor?
B'de düşman var.
Ne kanka öyle. Çık da vur bari adamları.
Alın size.
Bir de koşuyor ya.
Çekilin yoldan. B'de düşman görüldü. Spike'ımız düştü.
Abi eğimimi ya, eğimimi.
Spike B'de düştü.
Atıştırmalık getirmemişim.
Garip bir eğimden <laughs> sonra geri geldim arkadaşlar.
Yiyecek bir şeyleri olan var mı?
Ben bugün Valorant hiç girmedim bu arada. O yüzden <clears throat> benim aim öyle.
Çanta yolda.
Harbiden hiç girmedim bugün. Zaten bugün arkadaşlar benim Valorant girmeye hiç vaktim olmadı. Video editledim işte. Editte o kadar yapabildim yanlış. Yanlış editledik maalesef.
Acımıyor.
Ondan daha iyi bir edit çıkacaktı ama maalesef kötü çıktı ya kalite.
Çanta yolda.
Odaklanıyorum. Hedef et.
B'de düşman var. Bomba.
Başka var mı? Ultim hazır.
Neyse yalıyor zannederim. İyi izleyin arkadaşlar, sadece izleyin. Bir çıkması lazım.
Dikkatimi kap.
Zaten aldı.
Dolduruyorum.
Spike taşıyıcımız düştü. Hadi biraz hareket.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Boşuna yorulmasaydın keşke.
Süper para geldi.
Avuçlarım kaşınıyor. Hadi başlayalım artık.
Dolduruyorum.
Bunlar ne oğlum böyle? <laughs>
Burası.
Mesela arkadaşlar ben oyunu göstereyim size. Grafiklerini düşükte kullanıyorum.
Odaklanma vakti.
FPS'in hiç sıkıntısı değil arkadaşlar. FPS'im çok iyiydi ama ne bileyim böyle çok garip oluyor yani mesela çok mesela harbiden çok saçma mesela. Bana saçma geliyor mesela. Niye canlı olsun ki yani, zaten o kadar şey değil. Zaten FPS oyun tamam da. Ya adam iki kaç kişi şuna öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo iyi vurdum. Ya dediğim gibi mesela bazı yerde mesela çok gereksiz şeyler var.
Ayak uydurun gençler.
Otlar falan. Mesela bak göstereyim size. Bu ne? Mesela bak ben şimdi mesela adamla mesela böyle bir 1v1 kalıyorum. Mesela çok böyle ne bileyim benim dikkatimi de alıyor böyle. Baksanıza bak bir buna bakın arkadaşlar. Bir de şuna bakın. Değil mi? Neyse silah almayacağım bu tur. 3 tur kaldı şurada.
Bizim ekonomiler çok kötü. <clears throat> Bakın bir adam
Eğil.
<laughs> bunu da yanlış yere attı. Adam bu arada burada derler. Dedim. Hiç sağ sola bakmıyor yani.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya da bizim takım bir saldı. Ama geç silah falan almadım.
Eşya al, paraları ez, ratatata. Sonra da serbestiz.
Spike kimde? Spike'ı bana at. Ha, Spike.
Değil mi?
Ver. Spike ver. Spike. Okey. Bu sefer A'ya gidelim. Adamlar zaten A'da şeyde B'de full pusmaktan oynatışmıyorlar bize. Ben de pussam pusarım. Spike kururum. Elime Odin'imi alırım. Tak. Artık adam vur ya. Yani kaç kişi geçti yani.
Omen'ı hallettim. Ultim hazır.
Önden kaç kişi geçti.
Dikkat!
Odaklanıyorum. Zayıflatıyorum.
Bunun arkadaşlar Spike'ı
Berber bana inşallah öl derler, öl bense hiçbir zaman ölemem.
tam açığa kuracaksınız. Bak, taktiği ben size verdim.
Tertemiz.
Tamam. Açığa kurarsanız her yerden mesela buradan görürüm, oradan görürüm, oradan görürüm falan.
Takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Bayağı iyi. Şimdi ben bir alayım da.
Şimdi planımız ne?
Bu Omen'un elosu iyi, güzel.
Burası.
Hayda, Kos.
Çanta yolda.
Ben de Kos falan almak istiyordum. Ben de yakında böyle bir şey alırım yani. Yakın dediğim bayağı uzun süre de. Ana hesabı alırım büyük ihtimalle. Bir şeyler yapmayı düşünüyorum.
Dolduruyorum.
Bir susun be insan, bir sus be.
Odaklanıyorum.
Oo.
Zayıflatıyorum. Mermileri durduruyorum.
İnsan bir bakar la buraya.
Spike B'de düştü.
Bomba dostum yolda.
Dikkat! Burası yakar.
Abi Spike, ha Spike şey değilmiş, tamam.
Burası.
Geldi vurayım. Bıçak atacağım, hadi gel, ne olur gel.
Orada.
Adama bak, fake attı.
Son 30 saniye.
Of. 120.
Ayakta kalan son oyun.
Abi çık buraya, rakip bot zaten. Nix.
Bir düşman kaldı.
O adam adam helal. Zaten Jett'in canı çok azdı. Can vermiş olamaz Sage. Ama gerçi neyse.
Son sayı.
Böyle ben nereden vurmuşum?
Hadi.
Full gövde vurmuşum. Reis'e de. Bir de bana Sage vurmuş arkadaşlar. Sage'den 30 yemişim. Raze 10 vurmuş. 120 de şey vurmuş. Demek ki bana Omen kaç vurdu?
Hadi.
Omen o taktiği güzel yaptı bu arada. Öyle bir şey beklemiyordum. Yapabilir diyordum da beklemiyordum öyle bir taktik bir şey.
Spike B'de düştü.
Eğim yine kaydı da.
B'de hedefi bul.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı. Hop yukarı.
Etkisizleştiriyor.
Oha. Aldık.
Tam şarkının sonuna denk geldi.
Saldıranlar kazandı.
Arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videodan haberdar olmak için bildirimleri açın. Bir de yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.